Evet efendim, bugün ne yapıyoruz? Mert Bey'in arabasını çekip duruyoruz. Hocam araç İtalyan galiba.
Hoş geldin. Evet, İtalyan. Modena.
Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Mm. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es hundert Gramm. No Sekunden, tamam, tamam. Drop eine Mali. Rock, rock.
Haha.
Tamam, tamam. Easy, easy, tamam, tamam.
Evet, bugün Mert arkadaşımızın aracındayız.
Merhaba. Bu araç iki bin on bir model. Biz bunu aldıktan sonra S'e çevirme, e, olayına giriştik. S almaktansa S olmayanını alıp S'e çevirmek daha uyguna geliyordu.
Tamam.
Üzerindeki D S G şanzıman dört yüz elli beygir beş yüz Newton torka kadar, e, kaldırabiliyor. Bu da altı ileri olduğu için bunlar biraz daha az problemli diyelim şeylere göre. Öteki yedi ileri D S G'lere göre daha. Ben bu zamana kadar D S G ile ilgili problem yaşadım mı? E, kavramayı bitirdim. Değişimi oldu. Çok öyle korktuğum kadar da bir maliyet çıkmadı açıkçası. Normal bir manuel arabada iki kere değiştirme parası tuttu.
Şimdi normalde bu standartta kaç beygir veriyor?
Bu araba standartta iki yüz on bir beygir, e, iki sıfır T F S I turbo, dört çeker. Benim aracımda opsiyon olarak magnet ride var. Sertlik ayarlı direksiyon var. Gaz pedalı hassasiyet ayarı var. Tek tuşa sport tuşu var bunda. E, bunlar standart donanımda olan şeyler benim arabamın. Biz bu arabayı çevirirken ne yaptık? Ateşleme sisteminde bir oynama yaptık. Bobinler, bujiler, e, enjeksiyonlarda bir değişiklikler yapıldı. Onlar büyütüldü. yüzde on beş yüzde yirmi arası etanolle çalışıyor şu an araba. Stage bir buçuk diyelim bir yazılım yapıldı. E, etanole uygun bir yazılım yapıldı. E, downpipe yapıldı. Boydan boya yetmişlik düz boru attık. E, yetmişlik düz borunun sonunda da iki tane yetmiş altılık Varex var. O son yetmiş altı Varex'leri de yeni yaptırdım. Egzoz açıkken de kapalıyken de, e, turboda basınç kaybı olmadan sessiz bir şekilde, e, arabayı kullanabiliyoruz. iki yüz doksan beş üç yüz beygir arasında gördük.
Peki tork?
Torku biraz muamma. üç kere dyno'ya soktum arabayı. Ee, üçünde de farklı sonuçlar verdi. <laughs> O yüzden ya makineden makineye değişiyor.
Ya makineden makineye değişiyor.
Bu arada dört çekerde dyno yapabilecek hasta e, şey sayısı çok az. Dyno sayısı çok az Türkiye'de. Ama yine de üç tane dyno'da üçünde de farklı sonuçlar çıktı. Ha, arabanın o anki kondisyonu, hava sıcaklığı, bir sürü etken var tabii onu etkileyen ama bence böyle farklılıklar çıkmaması lazım. O yüzden ben biraz onların güvenilirliğini sorguluyorum. Bence yapılan yüz iki yüz ölçümleri ve sıfır yüz ölçümleri daha geçerlidir diye düşünüyorum. sıfır yüzde dört nokta yedi saniye, e, yüzden iki yüze de on altı saniye alıyoruz ama on altı saniye biraz kötü. Onunla ilgili biraz çalışmalarımız var. Kalkışlarda çok iyi. Quattro olmasının da çok büyük etkisi var. Oz Racing'in Ultraleggera e, jantına geçtik. Çok ciddi bir ağırlık farkı var. Kalkışta çok farklılıklar oldu. Kalkış saniyeleri değişti arabanın. O kadar fark etti. Tabii yuvarlanma direncinde değişiklikler oldu. E ama tabii onun da biraz şey, bunu şimdi normal T T'nin disk balatalarından T T S'inkine geçirdik. Onu geçirdiğimiz için de biraz disk çapı büyüdü. O çap büyüdüğü için de biraz oradan da bir ağırlık eklendi.
Eklendi. Ama genel olarak baktığımızda e, şey.
Torpido açıldı.
Yok bir şey yok. Yok bir şey yok.
<laughs> Ama ben yine de frenlerden çok memnun değilim. E, frenlerle ilgili de bir, e, yani bir turbo ile ilgili bir büyütme daha yapacağım. Onunla beraber frenleri de değiştirmeyi düşünüyorum.
Şu an standart turboyla kullanıyorum.
Standart turboda ufak bir oynama var. Onun dışında, e, her şey, yani turbo ile ilgili şey stok. Tabii hava girişlerini rahatlattı. K N'nin hava filtresi var. Turbonun susturucusunu söktük. Ayrıyetten o yani yetmişlik boru attık. Biraz da, e, hafiflettik arabayı. E, oradan bayağı bir şey fark etti. Biraz yazılım biraz fazla sert. E, biraz aslında zorluyor. Ama bir üst turboya yakın zamanda geçeceğiz. Yani K sıfır üç S şu an. K sıfır dört altmış dörde geçeceğiz. Yükseltmek isteyen herkes genelde V A C grubunda K sıfır dört altmış dört tercih ediyor. Direkt bolt-on oturuyor çünkü, e, çok fazla tadilat gerektirmeden. Onu yaptığımız zaman da üç yüz kırk üç yüz elli bandını, beygir bandını herhalde göreceğiz.
Peki bir şey söyleyeceğim. T T S'in normal standart verdiği beygir gücü nedir?
iki yüz yetmiş beygir. Yani yazılımlı bir T T S'e benimki yazı yetişemez mesela.
Ha, buna takılıyor.
Benim şu an stok T T S'den hızlı ama yazılımlı bir T T S'i bu haliyle alamaz. Ee, anca çünkü T T S'te fabrikasından çıkış direkt K sıfır dört altmış dört var içinde. O turbo biraz daha fazla, e, geniş çaplı bir turbo. Hele o hibritlendiği zaman acayip acayip beygirler alıyorlar. O beygirlerin üzerine çıkmak istediğinizde de T T S'te piston piston kolu bir şeyler istiyor. Forget muhabbetleri istiyor biraz Gökten Bey.
Araç zaten dışarıdan ufak tefek oynamalar var. Ya, ya.
Jant lastik var. Eibach'ın spor yayları var. Alçaltma gerekliydi ama ben mesela Bu kadar spor bir amortisör taktırdığıma pişman oldum. Çünkü şehir içinde biraz fazla rahatsız ediyor. Zaten Magnet Ride var. Aslında amortisör kilitlenebiliyor. O kadar da gerek yokmuş. Amortisörü kilitlediğim zaman bayağı ciddi sert oluyor. Bayağı tangır tungur sert.
Lastik olarak Pirelli kullanıyoruz.
Pirelli P sıfır P Z dört kullanıyorum. Ee, biraz geç ısınır ama iyi tutar. T T S'in e, yeni tip panjuru, T T S'in aynaları, arka logoları, T T S'in direksiyon logoları, e, direksiyon beji, T T S'in gösterge paneli. Onun dışında e, burada aşağıda çok görünen bir şey değildir bu normalde. Buraya bir egzoz tuşu ekledik. Basılı tuttuğun zaman valve'ler açılıyor. Bir kere bastığınız zaman kapanıyor. Race modumuz var. Buna bastığımız zaman amortisörler sertleşiyor. Gaz tepkimesi değişiyor. Ve onunla beraber de direksiyon da sertleşiyor. Geri kalan zaten düğmeler standart. Burada bir I M'in O B D'den çalışan bir göstergesi var. Multi göstergesi. Bu hem biraz ön uyarı sistemi, anlık olarak arızaların kodlarını buradan görebiliyorsun. Ee, onun dışında da, e, buradan yaklaşık bir on beşe yakın değeri ben bu arabada görebiliyorum değiştirerek. Genelde, e, A F R ve, e, yağ sıcaklığına bakmak için kullanıyorum ben bunu. Bu göstergenin toplamda elliye yakın farklı değer gösterebiliyor. Öyle bir alay yeriz ki kendimize gelemeyiz. Hop.
Abi bugün bir tane yolda yeni S-Class bir Mercedes gördüm. Plakasında B M W yazıyor. Hamdi çok istedin de alamadım yeni.
T F S I'ların bu zincir işi biraz sıkıntılı.
Ama sık sık da değiştirdiğim bir şey değil ya.
Değil aslında ama yani bu kadar da çabuk değişmemesi lazım. Bayağı da maliyetli bir şey aslında yani. Egzantriğin pozisyonu ölçülebiliyor. Egzantrik ve crank arasındaki fark ölçülebiliyor, derece farkı. Yani bu da belirleyici bir şey değilmiş. Kontrol ederken bu değeri görüyorsanız önce bir baktırın diyorlar. Ama tabii zincir çok şakaya gelmez. Bir zincir gergisi falan bir patlarsa zaten motoru eline alıyorsun.
Tamam.
Ya tabii bunlarda bir şey problemi var. Hatta senin arabanda da varmış. Yağ yakma problemi. Yani problem demeyelim de
Kronik.
Kronik diyelim ve Volkswagen grubu bu konuda bin kilometrede bir litre yağ kullanımını normal olarak görüyor. Yani sorun olarak görmüyor bir litre yağ tüketimini. Ee, eğer aracınız mesela garantideyse bile bir litrenin üzerinde yakmıyorsa bin kilometrede problem olarak görmüyor. Ama aslında tabii bana sorarsan bir problem yani.
Bir de bu motoru kullanan çoğu araçta işte Q üç falan, Q beşte.
Çok fazla araç var bunu kullanan.
Aynen çok fazla.
Sakin kullanımda bir problem yok ama sıkıştırmaya başladığınızda çok ciddi yağ yakıyor. Olabilecek her yağı denedim ben. Açıkçası şöyle öyle diyeyim. Ee, Castrol kullandım. Ee, normal Castrol'ün Titanium'unu kullandım. Ondan sonra e, Motul'ün e, X-Clean'ini kullandım. E, Liqui Moly'nin Top Tech dört bin iki yüzünü kullandım ki en iddialı yağ oydu aslında. Performans konusunda bir şey değişti mi? Çok değişmedi. Ama e, birkaç ölçüm yaptım. Sanki böyle yani psikolojik de olabilir ama basınçta ufak bir iyileşme var gibime geliyor.
Bu aracı kullanıp bilen varsa bizi de bilgilendirebilir yani.
Evet, yani bu e, Volkswagen'lerdeki özellikle mesela şeylerde diyorlar A beşlerde çok ciddi problem varmış o yılki bu işte iki bin sekiz iki bin on o yıllar arasında.
Hani belki bizim bilmediğimiz bir şey var.
Aslında düşündüğün zaman da bin kilometrede bir litre yağ bir maliyet aslında araba için.
Tabii canım.
Yani şu an bir litre yağ, e, bu arabaya koyacağım bir litre yağ yaklaşık yetmiş seksen lira civarında para. Herhangi bir T F S I motorda.
Her bin kilometre. Tabii her zaman sıkıştıra sıkıştıra kullanmıyorsun.
Ya kullanmıyorsa ama yine de yakıyor.
Yani yakıyor tabii de.
Yani düşünsene sürekli sıkıştırarak kullansan on bin bakımına geldiğinde zaten iki kere yağ değiştirmiş oluyorsun arabada.
Doğru.
Yani çok saçma ya. Yakıt tüketiminden bahsedebiliriz mesela biraz. Ortalama sekiz nokta üç ki çok da sakin kullanmıyorum. Uzun yolda altı altı buçuk litrelere kadar, e, iniyor. yirmi beş yirmi sekiz litreleri de gördük.
Ya aslına bakarsan ortalaması o kadar yüksek değil bence böyle bir araca göre.
Çok iyi. Ben biraz da buna mesela yapılacakları şeye göre karar verdim. Ee, İstanbul Park'a bu arabayı ilk defa soktum. Geçen sene sonunda. Ee, orada en büyük yaşadığım problem arabada, e, frenlerdi. Ondan sonra frenlerde o hafta bir güncelleme yaptık. Yine yetersiz kaldı. Mesela disklerim yamuldu. Çok şişti frenler. Bayağı bir problem yaşadım. Onun dışında yağ sıcaklığını tutamadık belli bir süre. Yani her üç turda bir Biraz dinlenmek gerekiyordu. Ondan sonra biraz herhalde bir metanol de isteyecek yani. Bir soğutma sisteminde de bir iyileşme belki gerekebilir.
Ya intercooler falan düşünüyorsunuz mu hocam büyütmeyi?
Intercooler şu an yani K sıfır dörde eğer stok olarak kullanırsam, hibritlemezsem, pallerde bir değişiklik yapmazsam yeterli geliyor. Yeterli geldiği sürece de ben çok sökme taraftarı değilim. Intercooler yapacağıma e, metanolle soğutmayı tercih edebilirim. Evet, şimdi biraz Gökten arabayı deniyor.
Evet. Hocam
Kemerimizi takalım.
hadi gel alayım sana bir benzin ya.
Ya Allah. Korona var oğlum. Oğlum almasınlar bak bizi. Çok basma sen yürü. Evet, polis var.
Ya orada bir şey çıktı.
Oğlum yapma, adamı rezil ediyorsun.
Duruyor duruyor.
<laughs> Evet. Evet, çevriliyoruz. <laughs> O siktir, polis geliyor. <laughs>
Hocam sen kal. Ne yapıyorsunuz?
Bu arkadaş polis gibi.
Yok abi, değil.
Değil mi?
Değil mi abi?
He.
Değil.
Zaten bu arkadaş polis değil, belli saçlar.
Bu arkadaş
Sakallı.
Ben Ukraynalıyım ya.
Ukrayna'da ha, tatile geldi.
Öyle mi? Tam ceza yazılacak araba.
Allah Allah başladı.
Baksana yanıyor araba ya. Maşallah derim.
Oğlum arabaya polis aldık ya.
Bir yürüyelim bir sen bir gör.
Aa, kaldı.
Bize gölgeyi verdi ha.
Yes. Bile bile vermiştim.
Allah razı olsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi gölgeyi verdin bize ha.
Evet hocam.
Allah razı olsun. Kapat onu.
Nasıl kapatıyorum? P S on.
Test on. Off de. Bir daha bak. Bak, takip ediyor abi, kapat.
Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja, easy, easy, tamam, tamam.